Bir Türk aşkla, haydi bismillah. Hep beraber. Bir Türk aşkla, bir Türk aşkla. Evet değerli kardeşim. Evet arkadaşlar, sahneyi boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, milletvekillerimiz Mehmet Altay, Hüseyin Keskin, Doktor Ali Kuş, İl Başkanımız Servet Kuş, Belediye Başkanımız Hüseyin Keskin. Evet değerli kardeşlerimiz. O bir Doktor Ali Tunç. Evet değerli kardeşlerimiz. O bir Mehmet Altay. Değerli kardeşlerimiz. Nuri Başkan. Akademilerin Başkanı Onur Servet Kuş.
Büyük bir hezimetti bizim için. Birinci parti olsak bile sevinemedik. Ama 1 Kasım'da halkı dinledik, halk da bizi dinledi. Size tek başına, iş başına dedi.
Ben o zaman seni görüm, anne gözükmüyor.
7 Haziran'dan beri bugüne kadar 2002'den beri görev yapmış bütün AK kadrolara, bütün üyelerimize, herkese çok teşekkür ederiz.
Tüm bayraklar havaya. Değerli hemşehrilerim, öncelikle 1 Kasım zaferimiz hayırlı uğurlu olsun. Rabbim inşallah bizleri mahcup eylemesin. Bu almış olduğumuz bayrağı daha da yükseklere taşımayı nasip etsin. Dün demiştik ki bayrak nereden kalkar? Düştüğü yerden. Elhamdülillah sizlerle birlikte bayrağı aldık. Uşak semalarında dalgalandırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hem Uşak'ta hem de Türkiye'de AK Parti'nin mührünü yeniden vurduk. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sizlerle birlikte yol yürümeyi bize nasip etti. İnşallah bundan sonra yürüyüşe devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, Türkiye zor bir süreci sizlerin hayır duasıyla, sizlerin gece gündüz çalışmasıyla elhamdülillah açtı. Bundan sonra inşallah durmak yok, koşmaya devam. Onlar konuşur, onlar konuşur, onlar konuşur. İşte olay bu. Neydi? Tek başına, tek başına, tek başına. Allah hepinizden razı olsun. Son olarak sevgili kardeşlerim, bir tane desturumuz vardı biliyorsunuz. Hep söylemiştik. Sizlerle birlikte yeniden söyleyelim. Biz gelmedik kavga için. Biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevgi için. Bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik.
Gönüller yapmaya geldik. Gönüller yapmaya geldik.
Değerli kardeşlerim, değerli Uşaklılar, değerli Uşaklı hemşerilerim. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bu çıktığımız yolda vatan meselesi, millet meselesi dedik. Hep beraber çalıştık. İstikrar için bu memlekette istikrarın her zaman daim olması gerektiğini her gittiğimiz yerde, evlerde, köylerde, sokaklarda her karşılaştığımız vatandaşlara söyledik. Demek ki bu söylediklerimizi vatandaşlarımız hep almış cebine koymuş ve sandıkta bunu bize güzel bir oy şeklinde vermişlerdir. Değerli kardeşlerim, ben 3. sıra milletvekili adayım. Bu çalışmamışta hiçbir zaman bir 3. sıra milletvekili gibi değil, sanki Ankara'da bir milletvekili gibi, sanki 1. sıra milletvekili gibi, 2. sıra milletvekili gibi çalıştım. Biz bu dava için buradayız, biz bu dava için her zaman için buradayız. Değerli hemşehrilerim, sağ olun, bizler de sizlere gurur duyuyoruz. Şunu da şuradan belirteyim ki, inanın ki şu an ben gidemiyorum ama hiç üzülmüyorum. Ben üzülmüyorum, sizler de üzülmüyorsunuz. Alim abim gittiği için bu Uşak halkı burada. Her zaman için de Alim abimin arkasındayız. Allah hepinizden razı olsun. Bu sevda burada bitmez Uşak!
Doktor Alim Tunç ve eşi Hakan evleniyoruz.
Sevgili hemşehrilerim, sevgili dostlarım, Allah bu günleri bizlere gösterdi ya, binlerce şükürler olsun. Sizlere selam olsun. Çok şükür bugün sizlerin desteğiyle, biraz önce başkanımın dediği gibi, bayrak düştüğü yerden kalktı. Bu saatte sizlerle beraber, özellikle hanımefendiler, özellikle sevgili gençler, teşkilatımızın tüm kademeleri, hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Sen ne diyorsunuz? Teşekkür ediyorum. Bugün 2002'de çıktığım ve sizlerin desteğiyle Uşak'ın ilk milletvekili olma şerefine nail olduğum ve bugün aynı heyecanla, aynı düsturla ve daha tecrübeli olarak Uşak'ın her tarafına, bütün köylerine, bütün mezralarına ve bütün teşkilatlarımla beraber mührümüzü vuracağız inşallah. Sevgili Mehmet kardeşimle beraber bugün burada kurucu il başkanımız Nuri Aslan, Recep Gümüş, Ali Işık buradalar. Bütün bugüne kadar teşkilatımıza emek vermiş, beraber yürüdüğümüz ve bugün için teşkilatlarında ilçe başkanı olan, il başkanı olan, gençlik kolları başkanı olan, kadın kolları başkanı olan bütün teşkilat mensuplarımızla beraber bundan sonra da hep birlikte yürüyeceğiz. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim bütün şarkılarda. Şimdi dinlediğim bütün şarkılarda. Her şey bana sizi hatırlatıyor.
Her şey bana sizi hatırlatıyor.
Allah sizlerden razı olsun. Kardeşlerim. Allah bizden yana. Allah bizden yana. Şükürler olsun. Binlerce kez Allah bizden yana. Elhamdülillah. Ve diyoruz ki gün bitti. Yeni bir gün başlıyor. Bugün de inşallah dünya üzerinde mazlum ve mağdurların güçlü ve gür sesi olacak büyük Türkiye'yi inşallah hep birlikte ayağa kaldıracağız. Bugün Alim kardeşimizle birlikte omuzlarımıza bir emanet yüklendi.
Bu AK Parti kadrolarının, milletvekillerinin omuzlarına yüklenmiş olan emaneti biz asla yere düşürmeden, gecemizi gündüzümüze katarak çalışmak, çabalamak ve bu memleketin üzerinde bugüne kadar yapılmış olanların üzerine bir taş koyabilmek için gece gündüz fedakarlık etmek zorundayız. Bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Yine eski başkanlarımızdan İlmi Alper Bey. İşte Uşak! İşte Uşak vekilleri! İşte Uşaklı! İşte AK Parti! İşte teşkilat! Fatiha okuyarak sükunetle buradan ayrılalım. Taşkınlık yapmadan Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Lillahi Teala. Fatiha.